Merhabalar. Abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. İsmim Emre. İstanbul'da büyümüş biriyim. Bu yüzden köy hayatını sevemedim. Ailem köyüne bağlı insanlar olsa da ben değilim. Her yaz köye gitmem için ısrar etseler de gitmedim. Sadece çocukluğumda birkaç kez gittim. Öyle bir an geldi ki köye gitmek zorunda kaldım. Babaannem vefat etti. Sevmediğim köye gitmek farz olmuştu. Babaannemin vefat haberi gece geldi. Altı saatlik bir yolculuğun ardından gelmiştik. Amcam köyde yaşıyordu. Cenaze işlemlerini halletmişti. İkindiden sonra babaannemi defnettik. Amcamın oğlu Şaban benden iki yaş küçük. Onunla sadece ara sıra telefonda konuşurdum. Fazla muhabbetimiz olmasa da bu ortamda ona yakınlaştım. Cenaze bizim olsa da misafir sayılırdım. Şaban beni yalnız bırakmadı. Cenaze ortamında nasıl davranılacağını dahi bilmiyordum. Şaban'ın yanımda olması beni rahatlattı. Babaannemi defnettiğimiz günün akşamı Şaban beni kendi evlerine götürdü. Yengem ve amcam cenaze evindeydi. Yorgun ve uykusuzdum. Şaban bana yatak hazırladı. Bir şeyler atıştırıp yatağa uzandım. Uykuya dalmak üzereyken Şaban'ın sesini duydum. Birinin geldiğini söylüyordu. Bulunduğum odanın ışığı açıktı. Gözlerimi aralayıp etrafa bakındım. Şaban'ın sesini duyduğuma emindim ama Şaban'ı göremedim. Tekrar gözlerimi kapattığım anda aynı sesi duydum. Ses yanı başımdan gelse de Şaban yanımda değildi. Etrafa bakarken gözüm pencereye ilişti. Gördüğüm şey gerçek mi yoksa hayal mi anlamadım. Korkuyla gözlerimi ovuşturdum. Pencerede vefat eden babaannemi görmüştüm. Beni izliyordu. Tekrar baktığımda ise kayboldu. Yorgunluğun ve uykusuzluğun sonucu hayal gördüğümü sandım. Gözlerimi kapattım. Bu kez uykuya dalmıştım. Ne kadar zaman geçtiğini bilmiyorum. Babaannemin sesini duydum. Dedemin öleceğini söyledi. Bu kez gözlerimi açamadım. Biraz sonra başka bir şey söyledi. Dedemi ondan uzak bir yere defnetmemizi söylüyordu. Bir süre devam etti. Bunlar rüya mı, başka bir şey mi o an anlamadım. Sabah uyandığımda her şey normaldi. Henüz yatağımdan kalkmamıştım ki Şaban odaya girdi. Üzgün bir tavırla dedemin vefat ettiğini söyledi. Gece olanları düşündüm. Babaannem dedemin öleceğini söylemişti. Sabah olduğunda ise ölüm haberini aldım. Babaannem dedemin ondan uzak bir yere defnedilmesini söylemişti. Bunu babamlara anlatmalı mıydım?
O an her şeyden uzaklaşmış bunları düşünüyordum. Şaban'ın bağırmasıyla ve dokunmasıyla kendime geldim. Defalarca seslendiğinden habersizdim. Kendine gel diye bağırıyordu. Şaban'la beraber oraya vardığımızda dünkünden farklı bir manzara yoktu. Dedemin babaannemin acısına dayanamayıp öldüğünü söylüyordu herkes. Belki doğruydu ama benim için olaylar karışık ve korkunç bir boyut kazanmaya başlamıştı. Kimseyle konuşmadım. Şaban yine yanımdan ayrılmadı. Cenaze namazı kılındı. Babaannem dedemin uzak bir yere defnedilmesini söylemişti. Bunu babamlara söyleyip söylememek konusunda kararsız kaldım. Söylediklerimi umursamayıp benimle alay edebilirlerdi. Cesaret edemedim. Kimseye anlatmadım. Babaannemin mezarı yanında başka bir mezar açıldı ve dedem oraya defnedildi. Sürekli içimde korku vardı. Defin işlemlerinden sonra tekrar taziye başladı. İçimde anlamsız bir huzursuzluk vardı. Üzerime düşen bir görevi yapmamış gibi hissediyordum. Saat geç olunca yine Şaban'la onların evine gittim. Aynı şeyleri yaşamaktan korkuyordum. Şaban'a benim odamda yatmasını söyledim. Korktuğumu anlamıştı. Bu yüzden anlayışla karşıladı. Yatağa uzanıp Şaban'ı beklerken uyudum. Nasıl uyuduğumu dahi anlamadım. Yine aynı olayın içine düştüm. Babaannemin sesi kulaklarımı tırmalıyor. Aşırı hiddetli ve sinirliydi. Onu benim yanımdan alın diye haykırıyordu resmen. İlk defa bu kadar korkuyordum. Uyanmaya çalışsam da başaramadım. Gözlerimi bir süre açamadım. Kendime geldiğimde ise pencereye baktım. Babaannem oradaydı. Simsiyah dişlerini sıkıyor. Sinirden alnı kırış kırış olmuştu. Şaban'a bağırmaya başladım. Defalarca bağırdım. Şaban'a sesimi duyuramadım. En garip olanı ise bu olanlara rağmen sabah olduğunda normal bir şekilde uyanmamdı. Gece olanlar ne zaman bitti, ne zaman uyudum bilmiyorum. Uyandığımda ise Şaban benim odamda uyuyordu. Bu olaylar beni delirme derecesine getirdi. Normal olmadığının, bir şeyler olduğunun farkındaydım. Babamlara anlatmaya cesaret edemesem de Şaban'a anlatmaya karar verdim. Erken uyanmıştım. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra mutfağa gittim. Kahvaltı sofrası hazırlayıp Şaban'ı uyandırdım. Şaban'la kahvaltı yaparken iki gündür yaşadığım olayları anlattım. Beni dinledi ama önemsemedi. Dedemin ve babaannemin ölümü seni etkilemiş, korkma geçer dedi. Benim de umudum o yöndeydi. Beni biraz olsun teselli etti. Babaannem ve dedemin ölümünü beynim kaldırmamış veya farklı yorumlamış olabilirdi. Şaban yaşına göre olgun biriydi. Benimle alay etmedi, dinledi. İstanbul'daki arkadaşlarıma bu olayı anlatsam günlerce alay konusu olacağıma emindim.
O günü taziye evinde geçirip akşam olunca Şaban'la eve geldik. Bu kez yengem de geldi. Onun gelmesi biraz daha rahatlattı beni. Ne kadar kalabalık o kadar iyiydi. O gece yine aynı şeyler oldu. Şaban'a ve yengeme seslendim. Sesimi kimseye duyuramadım. Sabah normal bir şekilde uyandım. Kahvaltı yaparken Şaban'a aynı şeylerin olduğunu söyledim. Yengem ne olduğunu sordu. Babaannemin ölümünden sonra her gece onu gördüm diye cevapladım. Detay vermek istemedim. Yengem biraz düşündü. Kahvaltınızı yapın, diğer eve gidelim dedi. Oraya vardığımızda yengem hemen babamın yanına gitti. Babamın kulağına bir şeyler söyledi. O an babam bana baktı. Başını sallamasından ve dudaklarının hareketinden tamam dediğini anladım. Biraz sonra dışarı çıktım. Arkamdan babam geldi. Eğer istersen İstanbul'a dön. Haftaya biz de geliriz dedi. Babamın bu teklifi beni sevindirdi. Buraya geldiğimden beri saçma sapan şeyler yaşamıştım. Babam beni havaalanına bıraktı. İstanbul'a döndüğümde derin bir nefes aldım. Kurtuldum diye sevindim. Rahatlamıştım gerçekten. Evin boş olmasını fırsat bilip kız arkadaşımı çağırdım. Birkaç saat kalıp gidecekti. Kız arkadaşım geldiğinde film izledik. Saat geç olmaya başlayınca kız arkadaşım gitti. Bense başka bir film açıp izlerken uyudum. Evin içinden gelen seslere uyandım. Mırıltı eşliğinde tabak sesleriydi. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Mutfağa gittiğimde kız arkadaşım oradaydı. Eline aldığı tabağı musluğun altına tutmuş ovalıyordu. Garip olan şeyler vardı. Kız arkadaşım gitmişti. Şimdi ise buradaydı. Tabaklar çamura bulanmış gibi kirliydi. Ayrıca musluk kapalıydı ve su akmıyordu. Sen evine gitmedin mi dediğimde vücudu hareket etmeden sadece kafasını çevirdi. Tabakları yıkamadan gidemem dedi. O an korkunçtu. Bedeni mutfağa dönük, kafası simetrik bir şekilde bana dönüktü. Sırıtmaya başladığında ise dişlerinin simsiyah olduğunu gördüm. O an korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Olduğum yere çöktüm. Bunu neden yaptığımı bilmiyorum. Ağlamaya başladım. Kız arkadaşım olarak gördüğüm şey birkaç saniye sonra babaanneme dönüştü. Son gördüğüm bu oldu. Uyandığımda her şey normaldi. O an anladım ki köyde yaşadığım olaylar bitmemişti. Böyle devam ederse dayanamayacağım kesindi. Kafam daha da karıştı. Emin olmak için kız arkadaşımı arayıp sordum. Sen iyi misin? Evimdeyim ben dedi. Bu durumu sürekli yaşayacağımdan emin olmuştum. Yengem babama bir şey söylemişti. Babam da beni gönderme kararı almıştı. Yengeme durumu söylediğimde biraz düşünmüştü. Yengemle konuşmak en doğrusuydu. Şaban arayıp telefonu annesine vermesini istedim. Yanında değildi. Akşam olmadan Şaban beni aradı. Yengem yanındaydı. Telefonu yengem aldığında aynı şeyleri yaşamaya devam ettiğimi söyledim. Rüyadan öte şeyler olduğunu anlattım.
Yengem yine biraz sessiz kaldı. Beni arayacağını söyleyip kapattı. Yine detay vermemiştim. Vakit ilerledikçe korkum artıyor. Yengemin aramasını bekliyordum. Telefon çalar çalmaz açtım. Yengem tam olarak ne gördüğümü sordu. Başından sonuna kadar anlattım. Dayanamıyorum yenge, böyle giderse kafayı yiyeceğim dedim. Beklemediğim bir şey oldu. Yengem telefonu babama verdi. Amcam da yanlarındaydı. Sesini duyuyordum. Babam bir an önce köye gelmemi söylediğinde telaşlandım. Kendi de telaşlıydı. Sebebini sorduğumda sorma bir şey, hemen buraya gel, seni havaalanında karşılarım dedi. Hazırlandım ve havaalanına gittim. Birkaç saat sonraya uçak buldum. Oturmuş uçuş saatini beklerken yine bir şeyler oldu. Etraftaki insanların hepsi siyah çarşaf giymişti. Etrafıma bakıp böyle bir tesadüfün olamayacağını düşünürken kulağımın dibinde babaannemin sesini duydum. Yanımda oturuyordu. Alın onu yanımdan diye ağzını ayırarak bağırdı. Babaannem bağırdığı anda etraftaki çarşaflılar bana doğru yürümeye başladı. O anki korkum tarif edilemezdi. Bağırmaya başladığım anda kendime geldim. Yere düşmüştüm. Etraftaki insanlar normaldi. Onların bana bakışları arasında yerden kalktım. Saate baktığımda uçuş saati gelmişti. Hızla uçağa doğru yürüdüm. Zaman ve mekan fark etmeden bunları yaşıyordum. Bu işin sonunun iyi olmayacağı açıktı. Buraya kadar yaşadıklarım rüya ve gerçeklik arasındaydı. Bundan sonraki yaşayacaklarım ise tamamen gerçekti. Babam beni karşıladı. Köye doğru giderken babam konuşmadı. Bunları neden yaşadığımı sorsam da cevaplamadı. Tam olarak ben de bilmiyorum. Bir şey sorma, elbet öğreniriz dedi. Amcamların evine getirdi beni. Gece vaktiydi. Yengem, amcam ve tanımadığım bir adam daha vardı. Tanımadığım o adama tekrardan olayları anlattım. Havaalanında gördüklerimi de anlattım. Amcam ve babam o adama Hacı Efendi diye hitap ediyordu. Hacı Efendi şunları söyledi. Mezarın yerini değiştirmemiz lazım. Yapılması gerekenler var. Annenizin varisi olabilir dedi. Hacı Efendi bunu söylediğinde babam sinirlendi. Ne varisi baba, neler olduğunu bana da anlatın dedim ama babam yine de anlatmadı. Amcam konuştu. Annemin normal olmayan işleri vardı. Cinlerle irtibat halindeydi. Babam bunlardan uzak kaldı. Senin anlattığına göre annem babamla yan yana gömülmek istemiyor. Cinler de sana bunu haber veriyor. Annem öldükten sonra seni varis olarak bırakmış olabilir dedi. Ardından Hacı Efendi konuştu.
Şu an hiçbir şey kesin değil. Babaannen öldü ama cinler onu benimsediği için bırakmıyor. Varisi sen olabilirsin. Çünkü sana görünüyorlar. Dedenden rahatsız oldular. Mezar açıp dedeni başka bir yere defnedebiliriz. Bu kolay. Zor olan kısmı senin bu mirası reddetmen. Kısacası kafir cinler sana miras kaldı. Babaannenin kırkı çıktıktan sonra senin yanına gelecekler. Hayatın daha da zorlaşacak. Kaldıramazsın dedi. Anlattıklarını tam olarak anlamadım ama belanın büyüklüğünün farkındaydım. Babaannemin cinleri bana musallat olacaktı. Henüz hayal meyal yaşadıklarımı kaldıramıyordum. O cinler yanıma geldiğinde nasıl olurdu? Bitkin bir haldeydim. Göz kapaklarımı zor tuttuğumu Hacı Efendi fark etti. Sen biraz uyu, uyandığında bakarız dedi. Kimsenin bir şey söylemesini beklemeden koltuğa uzandım. Sabah olmak üzereydi zaten. Uzandığım anda uyudum. Son günlerde ilk defa bu kadar rahat uyumuştum. Ne babaannemi ne de başka bir şey görmedim. Yengem bir şeyler hazırladı. İkindi vakitleriydi. Yemeğimi yerken Hacı Efendi ve babam geldi. Babamın yüzünden düşen bin parçaydı. Hacı Efendi uyuduğumda bir şey gördün mü diye sordu. Rahat uyuduğumu söylediğimde dualar işe yaramış dedi. Ben dua okuduklarını sandım ama durum başkaydı. Ceplerindeki duaları çıkar dedi. Elimi cebime attığımda kağıtlar çıktı. Bir sürü dua vardı. Bunlar geçici çözüm. Bu gece başlayalım dedi. Babam başını sallayınca neye başlayacağımızı sordum. Bu gece dedenin mezarını değiştireceğiz. Sonrası biraz karışık. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun dedi. Babam öfkeliydi. Hacı Efendi, sen bu işleri biliyorsun. Defalarca karşılaştın. Bunu da kolayca halledersin dediğinde. Daha önce cinlerle karşılaştım. Onları gönderdim. Ama koca bir kabileyle karşılaşmadım. Onlarla anlaşma yapmadım. Senin annen kabileyi kendine bağlamış. Ne olacağını ben de bilemem dedi. O akşam mezarlığa gittik. Babam ve amcam dedemin mezarını kazdı. Korkudan Hacı Efendi'nin yanından ayrılmadım. Hacı Efendi sürekli dua okudu. Dedemi mezardan çıkardılar. Diğer mezarı daha önce açmışlardı. Korkunç bir görüntüydü. Bayılmamak için kendimi zor tuttum. Şehirde büyümüş, köy hayatından nefret eden biriydim. Şimdi ise mezardan ceset çıkmasına şahit oluyordum. Dedemi başka bir mezara defnettikten sonra Hacı Efendi gitmelerini söyledi. Mezarda Hacı Efendi ile kaldım. Babamlar gitti. Bana şunları söyledi. Yanlış bir şey yaparsan hayatın biter. Ölmekten beter olursun. O cinler seni kurutur. Sadece söylediklerimi yap. Evelallah kurtulursun dedi. Dedemin eski mezarına tekrar geldik.
Babaannem burada olduğu için cinler de burada. Şimdi boş mezara gir. Gördüklerin ve yaşayacakların seni korkutacak. Bu önemli değil. Önemli olan cinlere karşı yanlış bir şeyler yapmaman. O mezarın içinde ne görürsen gör fiziken etkilenmeyeceksin. Beynine de sen hakim olacaksın. Dua okuma. Çünkü gelecek olan cinler kafir cinler. Senin dua okuman onlara zarar verir dedi. Ne yaşıyordum ben? Dedemin mezarına girecektim. Hacı Efendi'nin söylediğini yaptım. Mezara girdim. Korkudan titriyordum. Boğazım düğümlenmiş yutkunamıyordum. Ben mezara girdiğimde Hacı Efendi bir şeyler söylemeye başladı. Ara ara cebinden kağıt parçaları çıkarıp benim bulunduğum mezara attı. Hiçbir şey olmadığını düşünürken başımı öne eğdim. Korkudan donup kaldım. Mezar alevler içindeydi. Tam bağırmak üzereydim ki hoca elini kaldırdı. Alevler içindeydim ama hissetmiyordum. Beni etkilemiyordu. Yine de her an yanacakmış gibi hissediyordum. Hacı Efendi telaşlı bir şekilde bir anda mezardan çıkmamı söyledi. İlk denememde çıkamadım. Elini uzattı ve beni yukarı çekti. Asıl korkuyu o zaman yaşadım. Etrafımızda yüzlerce ne olduğu belli olmayan varlık vardı. Hiçbir şeye benzemiyorlardı. Hoca bir şeyler söylemeye devam ederken mezarın içi tamamen alevlerle doldu. Beraberinde uğultular başladı. Öyle rahatsız ediciydi ki kulaklarımı kapattım. Hoca bir an durdu ve derin nefes almaya başladı. Uzun mesafe koşmuş gibi soluklandı. Ben sustuğum anda la diye bağır. Bunu üç kez tekrar edeceğiz dedi. Hoca bağırarak bir şeyler söyledi. Titreyen sesimle söylediğini yapıp la diye bağırdım. Bunu üç kez tekrarladı. Hacı Efendi bir anda dedemi çıkardığımız mezara beni itti. Mezara düştüm. Korkunun zirvesindeydim. Bununla kalmayıp eliyle toprak atmaya başladı. Ayaklarımın üstüne kalkamadım. Alevler sönmüştü ama bu saatten sonra fark etmiyordu. Hacı Efendi beni diri diri gömecekti. O an yaşamaktan vazgeçtim. Kendimi kasmayı bırakıp gözlerimi kapattım. Kendime geldiğimde hiçbir şey bitmemişti. Mezarda değildim. Babamı ve amcamı gördüm. Hacı Efendi bir şeyler söylüyor. Babam ve amcam keçileri kesiyordu. Kaç tane keçi olduğunu o an saymadım. Boğazını kesip bırakıyor. Hayvanın biri ölmeden diğer keçinin boğazını kesiyorlardı. Babam benim kendime geldiğimi görünce Hacı Efendi'ye söyledi. Hacı Efendi olduğum yerde durmamı işaret etti. Bir sürü birbirine karışmış ses vardı. Bir süre böyle devam etti. Hacı Efendi yanıma geldi ve elini yüzüme değdirdi. Elleri kan içindeydi. O an ne olduğunu hatırlamıyorum. Tekrar kendime geldiğimde sabah olmuştu. Yine mezarlıktaydım. Babam ve amcam bitkin bir şekilde oturuyor. Hoca dua okuyordu. Keçileri ise dedemin eski mezarına üst üste atmışlardı. Babam beni kucağına aldı. Mezarlıktan ayrıldık. Eve geldiğimizde Hacı Efendi bittiğini söyledi.
O cinler sana miras kaldı. Sen o mirası reddettin. Aslında buna cinler karar verir. Onlarla anlaşmayı başardık. on üç adet keçi verildi. Her yıl o mezarın başında keçi kesilmesi gerekiyor. O kabilenin kimseyle bağı kalmadı dedi. Okumam gereken duaları verdi. Babaannemin cinlerle beraber olduğunu bunları yaşayana kadar bilmiyordum. Bunu neden yaptığını da bilmiyorum. Babaannem beni varisi yapmıştı. Bunu yapmasaydı cinler bütün aileye musallat olacaktı. Hacı Efendi bunu da söyledi. Bütün aileye musallat olmaktansa bir kişiye musallat olması daha mantıklıydı. Peki o kişi neden bendim? Neden beni varisi yapmıştı? Bunu bilmiyorum. Hacı Efendi'nin söylediğini yapıp her yıl üçer tane azaltılarak keçileri kestik. Tamamen bittikten sonra o köye adım dahi atmadım. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.